Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber küçük bir bilgi paylaşacağım sizlere. Ben şöyle dereotlu bir poğaça hazırladım. Mayasız, kabartma tozlu ve böyle mahlepli kurabiye hazırladım, tuzlu. Bunları pişirdim. Ve burada mayalı açmam olacak, haşhaşlı. Haşhaşın içine biraz şöyle sıvı yağ ekledim. Akışkan yaptım. Çok da akışkan değil gördüğünüz gibi. Bununla da açmalar yapacağım. Ben bunları size niye paylaşıyorum? Bunu yaptım. Şu an soğudu tamamen. Bu örtümün üstünde soğutuyorum sırayla. Ilıdıktan sonra tamamen tamamen soğuduktan sonra kabımı alıyorum ve derin dondurucuya atıyorum. Sonra tuzlu kurabiyelerimi şimdi fırından çıktı. Çok sıcak arkadaşlar. Hatta birkaç tane şöyle koymaya çalıştım ama bayağı sıcak. Dağılmasını istemiyorum. Biraz ılıdıktan sonra örtüme koyuyorum. Tamamen soğuduktan sonra onu da yine böyle güzel bir kaba koyuyorum. Kapaklı bir kap olacak ve onu da difrize atacağım. Ve sonrasında en son zaten açmamı da gösteririm size. Açma yapıyorum. İstediğiniz açmayı yapabilirsiniz. Zeytinli, peynirli. Benim elimde haşhaş vardı. O yüzden haşhaşlı açma yapıyorum. Bunu da göstereceğim. Bunu da fırınlayacağım, pişireceğim. Ve sonrasında diğerleri gibi soğutacağım. Soğuduktan sonra kabını alacağım ve doğru difrize, derin dondurucuya. İstediğimiz zaman çıkartabiliriz pişmiş halde. Bu üçünü de pişmiş halde atıyorum. Hatta tatlı kurabiyeleri de atıyorum ben. Böyle hazırlayıp, pişirip, soğutup difrize atıyorum. Onları hatta yuvarlak yuvarlak yapınca kavanozlara koyuyorum. Tamamen soğuduktan sonra. Ve sonrasında acil bir misafiriniz geldiği zaman veya pikniklere gittiğiniz zaman elinizin altında çok güzel bir mamalar oluyor. Ve şöyle diyebilirsiniz, kokmuyor mu? Koku sinmiyor mu? Hayır, kokmuyor. Nasıl kokmuyor? Şöyle yapacaksınız. Sıcak sıcak difrize koyarsanız kokar arkadaşlar. Benim gibi tamamen soğuk olacak, buz gibi olacak. Öyle difrize atacaksınız. Difrizden misafiriniz geldi ve bir tabak hazırlamak istiyorsunuz. Difrizden çıkardıktan sonra bir 10-15-20 dakika önceden çıkartın. Tabağınızın üzerinde veya servis tabağınızın üzerinde ılımasını, soğuması, çözülmesini bekleyin. Ondan sonra servis yapabilirsiniz. Yani çok basit. Bu kabın içinde tabii bekletmeyin. Tek tek olduğu için ayrılması da kolay olacak. Hani gayet de güzel pişti ve çok güzel oldu. Bu kadar. Bunlar soğusun. Açmanın son halini de size göstereceğim. Bilmeyenlere güzel bir fikir olur belki.
Biliyorsunuz ki difrizimize hazırlık yapıyorduk arkadaşlar. Videonun başında gördünüz. Şöyle cevizden büyük bezeler alıyorum. Bir tane size göstereyim açmanın şeklini. Eğer isterseniz yorumlarda belirtin. Açmanın tarifini de verebilirim. Biraz haşhaşıma elimi bandırıyorum. Yere yapışmasın diye. Tezgahımı alıyorum ve elimle şöyle açmaya çalışıyorum. Birazcık. Hemen içerisine bir yemek kaşığı zeytinyağlı haşhaşımı döküyorum. Bununla açmak daha kolay olacak. Eldiven de elime büyük geldi. Çok zorlanıyorum yaparken. Hemen kıvırıyorum. Şöyle küçük küçük. Görüyorsunuz zaten. Hemen ortasından şöyle bir bıçak sallıyorum. Tam sonunu kesmiyorum. Şöyle kıvırıyorum. Hem inceltmiş oluyorum. Bu kadar. Bunu da pişiriyorum. Soğutuyorum ve sonrasında soğuduktan sonra difrize gönderiyorum. Pişmiş halde ve soğumuş halde. Açmalarımız fırından çıktı. Gayet güzel pişti. Şöyle alt, bak görüyor musun? Kat kat. Çok güzel. Şu an çok sıcak. Altı da güzel güzel pişti. Böyle soğuduğu zaman bile ayrılıyor. İnanılmaz güzel. Tel tel ayrılıyor. Çok sıcak. Bunun soğumasını bekliyoruz. Zaten videonun başında size söyledim. Bunlar buz gibi olacak. Soğuk olacak. Kesinlikle sıcak sıcak difrize atmak yok arkadaşlar. Difrize ne atarsanız atın sıcak olmayacak arkadaşlar. Yani çok belki bunun dışında bir örnek olacak ama pazı haşlasanız dahi pazıyı tamamen soğutup öyle difrize atmanız gerekiyor arkadaşlar. Ay benim acelem var falan filan yok yani. Kenarda dursun, soğusun yani ne olur 4-5 saat sonra atsanız. İşlem bu kadar kolay, pratik. Elinizin altında yiyecekler olacak. Çok güzel. Bir misafiriniz gelse pat diye ağırlayabilirsiniz. Yanına bir salata, bir çay. Bu olay tamamdır.
Bu tarz bilgilerimi beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.